Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Hayatını nasıl geçireceksin?
Emin değilim. Ama şunu biliyorum. Hayatta her anın tadını çıkaracağım.
Gerçekleri görmeni engellemek için gözlerinin önüne çekilen bir dünya.
Ne gerçeği?
Bir köle olduğunun gerçeğini. Sen de herkes gibi köle doğdun. Dokunamadığın, tadamadığın ya da koklayamadığın bir hapishanedesin. Beyninin içi bir hapishane.
Zor kısmı yaptığın zaman o kadar da zor gelmiyor. Bu tür şeylerde pek başarılı değilim. Pek çok konuda başarılı değilim. Lisede de başarılı değildim. Ama fark etmez dedim. Çünkü bir şey başarmak istiyordum. Muhtemelen kendinize nasıl yaptı diye soruyorsunuz, değil mi? Ve ne için? Cevap çok basit. Tüm bunları kendim için yaptım. Birilerini etkilemek için değil.
Bildiğim bir şey varsa başarı momentuma bağlıdır. Kazanabilmek için kazanabilirmiş gibi davranmalısın. Yani kazanacağına inanmalısın.
Ya kazanamazsa?
Kazanana kadar numaraya devam et.
Şimdiye dek söylediğiniz en cesurca şey neydi?
Yardım et. Yardım istemek pes etmek değildir. Aslında pes etmeyi reddetmektir.
Bana ne demiştin hatırlıyor musun? Her geçen dakika hayatını değiştirmek için yeni bir fırsattır.
Unutma Red. Umut iyi bir şeydir. Belki de en iyi şeydir. İyi bir şey de asla ölmez.
Geçmiş yaraları geçmişte bırak. Çünkü artık bunların bir önemi yok. Önemli olan tek şey şu anda kim olmayı seçtiğin.
Haklısın.
Barbossa, neredeyiz?
Sanırım iyiden iyiye kaybol.
Ne demek bu?
Bulunamayan yerleri bulmak için önce kaybolman gerekir.
Your future hasn't been written yet. No one's has. Your future is whatever you make it. So make it a good one.